YO Media Türkiye.
iki bin yirmi iki yapımı Netflix filmlerinden olan Sen Yaşamaya Bak İzle filmi, yönetmenliğini Keçe'nin yaptığı bir dram filmidir. Senaryosu Hakan Bonomo tarafından kaleme alınan Sen Yaşamaya Bak filmi aile ve komedi filmleri türünde yer alan yerli bir filmdir. Ölümcül bir hastalığa yakalanan bekar bir annenin altı yaşındaki inatçı oğlu ile uğraşırken karşılaştığı bir adama aşık olması sonrasında yaşanan olayları anlatmaktadır. Sen Yaşamaya Bak filminin oyuncu kadrosunda ise Aslı Enver, Kaan Urgancıoğlu, Mert Ege Ak, Ezgi Şenler gibi oyuncular yer almaktadır. Sen Yaşamaya Bak Full İzle filminin konusuna gelirsek, Melisa isimli dul bir kadın, oğlu Can'ı tek başına büyütmeye çalışan güçlü bir annedir. Ancak ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrenmesinden sonra hayatı bir anda değişir ve dengesizleşir. Çok az ömrü kalan Melisa, oğlunun geleceği ile endişeleri artmaya başladığı sırada ayaklarını yerden kesecek bir bir adamla karşılaşır ve oğlu Can'ı kendisi öldükten sonra emanet edeceği birini bulduğuna inanır. Melisa'nın sağlığı hakkında alacağı bir haber ise yolunda giden hayatlarını alt üst edecektir. Melisa, hasta olduğunu ve beş aylık bir ömrü kaldığını öğrenir. Peki Melisa öldükten sonra Can'a kim bakacak? Son zamanlarında hayalini kurduğu aşkı ve oğlunu emanet edebileceği güvenilir birini bulabilecek mi? Dram ve romantik filmler severlerin kesinlikle izlemesini tavsiye ettiğimiz filmlerden biri olan Sen Yaşamaya Bak filmini izleyen herkese iyi seyirler dileriz. Filmi izlemek için lütfen açıklamadaki linke dokunarak izleyin. İzlemekte bir sorun olursa yorumlarda bildirmeyi unutmayın.